Zorlu Eşik. Taneli veya un gibi toz durumunda olan şeyleri yabancı maddelerden ayıklamak ya da incesini irisinden, kabasından ayırmak için kullanılan araca elek deriz. Bu tanımı biraz daha açtığımızda önümüze konan yüzlerce elekten, daha doğrusu geçmemiz gereken yüzlerce sınavdan bahsedebiliriz. Bize bir şey emanet edildiğinde dürüstlüğümüzle sınanırız. Bir yere davet edildiğimizde samimiyetimizle sınanırız. Allah'ın verdiği çeşitli nimetler üzerimizde görünmeye başladığında cömertliğimizle sınanırız. Velhasıl gurbette, sılada, çarşıda, pazarda, hatta Allah'tan başka bizi kimsenin görmediği yerlerde dahi sınanmaya devam ederiz. Kişi en çok da sevdiği ve değer verdiği şeylerden sınanırmış. Beşeri ilişkilerimizde bile hep bir sınanma hali vardır. Ticarette de bu böyledir. Umarız bu sınanmalar bizi can acıtıcı bir yalnızlığa sürüklemez. Sahi can acıtıcı yalnızlık da nedir? Bunu konuşalım mı biraz da? Güven duygusunu baltalayan ve iyi yanlarımızı yağmalayan her söz ve davranış, bizi kendi içimize çeken bir girdaba dönüşüverir. Zamanla bu girdabın dışına çıkamadığımız gibi, sevinç ve hüzünlerimizi paylaşacak bir dostu da, sırtımızı yaslayacak bir duvarı da bulamayız. İşte bunun adına can acıtıcı yalnızlık deriz. Şayet aramızda köprüler kuracağımız yerde setler örmeye devam edersek, kaldırımlar yalnızlar ordusunun geçit törenine dönüşebilir. İşte o vakit iftar sofralarımız misafirsiz kurulur. Bayram sabahı pencerenin kenarında bekleyen annelerin, babaların, dede ve ninelerin gözleri hep yollarda kalır. Hiçbir şeyimiz tam olmaz yani. Şu hayatta ununu eleyip eleğini asmış olanların bile sınanması bitmez. Eğer öyle olduğunu düşünenler varsa yanılıyor demektir. Nasıl ki biz birbirimizi sınıyorsak, cümle alemi de sınayan, bütün varlıkların ona muhtaç olduğu, fakat kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmadığı bir yaratıcımız vardır bizim. O şanı yüce olan Allah, insanlar inandık demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannederler? Andolsun biz onlardan öncekileri de imtihan etmiştik. Allah doğru söyleyenleri de mutlaka bilir, yalancıları da mutlaka bilir. Hal böyle olunca bize de kaldığımız veya düştüğümüz yerden kalkıp yola devam etmek düşüyor. Sofralarımız bereketli, kardeşliğimiz kavi olsun.